Evet, tekrardan ben geldim. Umarım dinlenmişsinizdir. Sizin için bomba gibi etkinlikler hazırladık. Akşamüstü programında bakalım neler varmış. Sibel öğretmenimiz bizimle beraber bir etkinlik yapacak. Hmm, bu etkinlik ne biliyor musunuz? Sihirli gemi. Aa, nasıl bir şeymiş acaba bu? Ve ardından Şevval öğretmenimiz unda yaz çiz etkinliği yapacak. Nasıl yani? Unun üzerine bir şeyler mi yazacak? Çok değişik bir etkinliğe benziyor. Beraber izleyelim, tamam mı? Ve arkasından Nurcan öğretmenimiz elimizin röntgenini yapacak. Aa, elimizin röntgeni mi? Çok merak ediyorum doğrusu. Ve arkasından Sahar öğretmen mutfak eşyalarını öğretecek bize. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte sihirli gemi deneyi yapacağız. Nasıl mı bu? Ben elimde bir peçete parçasıyla gemiye dokunmadan gemi yön değiştirecek. Merak ediyorsunuz galiba. Hemen başlayalım. Malzemelerimiz: sihirli gemi deneyimiz için boş bir kabımız gerekiyor. Sıvı deterjan, su ve A dört kağıdımız. İlk önce gemi yapımından başlamamız gerekiyor. Hep birlikte gemimizi yapalım. Bir tane A dört kağıdını alıyoruz ve ortadan ikiye katlıyoruz. Bu şekilde ortadan ikiye katladık. Daha sonrasında tekrar bir kere daha katlıyoruz. İki ucunu birbirine denk getiriyoruz ve çok dikkatli bir şekilde katlıyoruz. Katladığımız şeyi tekrar açıyoruz. Şu ortadaki çizgiyi görüyor musunuz? O çizgiye denk gelecek şekilde şöyle bir üçgen yapıyoruz. Aynı tarafı yine şurayı da aynı şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yaptık. Böyle olacak. Sonra bu alt kısmı şu şekilde katlıyoruz. Böyle. Arkası da bu şekilde olacak. Arkada kalan şu kısımları içe katlıyoruz. Evet. Aynen böyle. Bu kısmı da Şu şekilde üçgen yapıyoruz. Aynısını da bu tarafa da koyuyoruz. Daha sonra bunu şöyle katlıyoruz. Öne doğru. Bu hale geliyor. Daha sonra bunu biz böyle açıyoruz ve şu hale getiriyoruz. Böyle bir kare oluyor. Hemen arkasından şu ucu şu tarafa koyuyoruz. Şu açık olan yerlerden üste doğru katlıyoruz. Arkasını da aynı şekilde yapıyoruz. Bu şekilde oluyor. Şu orta kısmını açıp çok dikkatli bir şekilde açıyoruz. Ve teknemiz oluyor. Bu şekilde. Bir tane daha yapacağım ben. Bir tane de küçük yapacağım. Küçük için bir tane A dört kağıdını alıyorum. Ortadan ikiye katlıyorum. Daha sonra bunu kesiyorum. Ben şöyle elimle keseceğim. İstiyorsanız siz de bu şekilde kesebilirsiniz. Bu şekilde kestim. Tekrar bir kere katlıyoruz. İkinciyi de katlıyoruz. İkinciyi açıyoruz. Daha sonra birbirine şu çizgiye denk getirecek şekilde küçük üçgenler yapıyoruz. Küçük üçgenlerimizi yaptıktan sonra şurada iki tane yaprağımız var. Üsttekini şu şekilde koyuyoruz ve şöyle katlıyoruz. Alttakini de şu şekilde yapıyoruz ve burayı da katlıyoruz.
Bunu katladıktan sonra şu taraftan elimizi sokuyoruz ve bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Ve kareye dönüyor. Kareye döndükten sonra şu açık olan yerlerden bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa şekilde üçgen yapıyoruz. Bunları üçgen yaptık. Üçgenimizi yaptıktan sonra tekrar şu elimizi şuraya koyup şu kenarları da açıp dikkatli bir şekilde açmamız lazım. Yırtılmasını istemeyiz çünkü. Şu şekilde küçük üçgenimizi de yapıyoruz. Şey, küçük uça-, e, gemimizi de yapıyoruz. Büyük gemimizle küçük gemimizi şimdi yüzdüreceğiz. İlk önce kabımıza suyumuzu koyuyoruz. Hop, koyduk. Daha sonra kağıttan gemilerimizi suyun üstüne koyuyoruz. Sonra peçetemizi şöyle katlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi gemiler böyle yavaşladı. İlk koyduğumda yüzdü ama şimdi yüzmüyorlar. Bolca sıvı deterjan alıyorum. Aldıktan sonra dikkatli izleyin. Bakın gidiyor. Buradan da yapayım. Biraz daha alayım. Ay, yapıştı bana. Küçük gemimizi de yüzdürelim mi? Oo, geliyorlar. Biraz daha deterjan alayım. Oo. İşte böyle. Çok eğlenceli. Gemimiz yüzüyor. <laughs> Bir kere daha yapalım mı? Bence yapalım. Deterjanımızdan alıyoruz. Bolca ve gemimizi gezdiriyoruz. Hop. Hoppa. Ben bu etkinliği yaparken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmiştirsiniz. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Merhaba çocuklar. Bugün karşınıza çok güzel bir etkinlikle çıktım. Yani ben oynarken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Ee, oyunum için e, gerekli olan malzemelerimi söyleyeceğim sizlere. Un. Göstereyim hemen size unumu. Herkesin evinde rahatlıkla bulabileceği bir malzeme. Böyle büyük bir saklama kabı. Şöyle göstereyim. Ve el feneri. Malzemelerim bu kadar. Ve rakamlar ve şekiller var. Ben size oyunumu anlatayım. Bu rakam ve şekillerden çekeceğim ben rastgele. Ve el fenerimi kutumun altına yerleştireceğim. Kutumun altına yerleştirince alttan bir ışık gelecek. Kutumun üzerine de ben unumu dökeceğim. Her yerini kaplayacağım bu unu, unla. Sonra mesela dördü mü seçtim? Dördü buraya çizince o dört ışıklı bir şekilde yansıyacak. Bence direkt uygulamaya geçelim ve beraber öğrenelim. Evet. Şimdi ben ışığımı yerleştirmiştim oraya. Onu yakacağım. Yakacağım onu. Evet. Gördüğünüz gibi evet. Işığım gayet aydınlattı. Unumu döküyorum eşit miktarda. Her yerini kaplayacak bu un. Her yer un oldu. <laughs> Olsun. Temizlenir. Gerçekten unla etkinlik yapmayı çok seviyorum ben çocuklar. Biliyorum siz de çok seviyorsunuz. Çünkü unun verdiği his gerçekten mükemmel. Evet, gördüğünüz gibi ışığı kapattım. Yani her yeri kapattım unla. Işık gelmiyor. Sadece çizdiğim şeklin ışığı gelecek. Evet, ben şimdi kart seçiyorum. Temiz elimi. dört. Ben şimdi buraya dört çizeceğim çocuklar. Gördünüz mü? Dördümü çiziyorum ve sadece dördümden ışık geliyor. Sıra. Şimdi bunu siliyorum. Sırada ne var bakalım? Hangi? Ne çizmem gerekiyor? Hangisi?
Bu bir çember. Çember çiziyorum. Unuma. Çok eğlenceli. Bunu da siliyorum hemen. Sıradaki kartım neymiş? üç. üç çiziyorum. Bu sizin sayıları, rakamları, şekilleri oynayarak daha iyi öğrenmenizi sağlıyor. Büyük yaşlar için ise alfabeyi böyle yapabilirsiniz çocuklar. Alfabeyi bu şekilde uygulayabilirsiniz. A, B, C diye. Mesela A mı geldi? A'yı çizersin. Oyun şeklinde öğrenirsin. Büyük yaş için diyorum tabii ki bunu. Bire giden, ilkokula giden. Güzel bir etkinlik, güzel bir oyun. Bu bir dikdörtgen. Hemen çiziyorum dikdörtgenimi. Olmadı, bir daha çiziyorum. O biraz kareye benzedi çünkü. Çok eğlenceli. Gördünüz mü dikdörtgenimi? Dikdörtgenimi bozuyorum. Sıradaki kartımı çekiyorum. Çektim. Bir. Bir geldi. Bir yazıyorum. Kartlara bakarak yapabilirsiniz siz tabii ki de. Kartınızı böyle yanınıza bırakırsınız. Bir yazarsınız. Tamam, bir de yazdığıma göre siliyorum birimi de. Şöyle kapatalım boşlukları. Birazcık daha un alalım. Boşluklar kapansın. Sadece çizdiğimiz şekilden ışık gelmeli, değil mi? Üçgen. Üçgenimi de buraya bırakıyorum ve üçgen çiziyorum hemen. Parmağınızla çizebilirsiniz. Bir fırça yardımıyla, fırçanın sapı yardımıyla çizebilirsiniz. İstediğiniz her şeyle kullanabilirsiniz bu etkinliği. Üçgenimi de çizdim. Bozdum. Bir daha çizeceğim.
Evet. Üçgenim de bitti. Siliyorum. En güzel yanı da bu. Hemen bakın eskiye dönüyor ve ben yine kartımı yazıyorum. Kaç bu? iki dediğinizi duydum. Aferin size. iki çiziyorum. Kocaman bir iki. İkim de bitti. Sildim. Gayet güzel bir ikiyi de çizdik sizinle birlikte. İsterseniz serbest de çalışabilirsiniz. Resim çizebilirsiniz parmağınızla. Hayal gücünüze kalmış sizin. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu bitirdikten sonra hatta sizinle bir şeyler çizebiliriz. Kare. Karemi de çiziyorum şöyle. Karem de tamam. Evet, karemi de bitirdim ve sildim karemi hemen. Evet, son kartım beş. beş yazıyorum. beşim de tamam. Evet. Ben şimdi buraya serbest çalışacağım. Kartlarım bitti. Başarıyla tamamladım. Tamamladık hatta birlikte sizlerle. Ben buraya bir tane güneş çizmek istiyorum. Evet. Ev çizeceğim bir tane de. Böyle serbest de çalışabilirsiniz yani. Şöyle cam yapalım. Bulut yapalım.
Daha büyük kutuda bulursanız, ben bunu bulabildim. Daha büyük kutuda çok güzel serbest çalışabilirsiniz. Siliyorum, başka bir şey yapacağım. Bir tane kocaman bir kalp yapmak istiyorum size. Bu kalbi sizlere yapıyorum çocuklar. Kocaman bir kalp. Çünkü sizleri çok özledim. Kalbim size gelsin. Etkinliğimiz böyle çocuklar. Umarım beğenmişsinizdir. Evde annenizle babanızla da oynayabilirsiniz. Şöyle. Çok eğlenceli bu oyun. Gerçekten oynarken çok keyif alıyorsunuz. Tavsiye ederim çocuklar bunu size evde oynamanıza. Haftaya görüşmek üzere.
Merhaba çocuklar. Bugün yine sizlerle çok farklı bir etkinlik yapacağız. E, doktora gittiğimizde biliyorsunuz bazen bizden röntgen istiyorlar. Yani bizim içimizin fotoğrafını çekiyorlar. Bugün sizlerle bir röntgen çalışması yapacağız bizler de. Ee, biz elimizin röntgenini çekeceğiz. Bunun için sadece siyah bir kartona, pirite ve una ihtiyacımız var. Şimdi başlayalım mı? Elimin röntgenini nasıl çekebilirim? Ellerimi bu şekilde açıp, şöyle yapalım. Açtım. Etrafından piritle geçiyorum. Evet, başladım. Bunu annelerinizle yapabilirsiniz. Siz ellerinizi koyun, anneleriniz de böyle yapışkanla etrafından geçsin. Evet. Elimin izi çıkıyor. Çok heyecanlı. Evet. Etrafından geçtim. Piritinizi bolca dökün. Evet, bu şekilde sürdüm her tarafına. Şimdi en eğlenceli kısmı. Unumuzu döküyoruz. Nişasta da olabilir. Bakalım ne olacak. Bu şekilde elimle unu dağıtıyorum. Bu çok eğlenceli. <laughs> Evet. Şimdi onun fazla kalan kısmını bu şekilde yapıp şöyle kenara alıyorum. Evet, birazcık ellerimiz pislenebilir, batabilir. Annelerimizden özür diliyoruz. Sonra zaten hep birlikte toplayacağız değil mi? Annelerimize yardım edeceğiz. Evet. İşte elimin röntgeni. Bakın. Evet, sizler de annelerinizin, babalarınızın, kendi ellerinizin röntgenini bu şekilde çekebilirsiniz. Bu etkinlikleri yaparken bizlere fotoğraf ve video atmayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kitchen supplies. Hello everyone. Here is our kitchen and we are going to show you our kitchen supplies. Spoon, spoon, fork, fork, pot, pot, chopping board, chopping board, pan, pan, teapot, teapot, kettle, kettle, Cup, cup. Glass, glass. Bowl, bowl. Knife, knife. Plate, plate. Now we are going to review. Are you ready? Let's go. Plate, knife, bowl, glass, fork, pot, spoon, chopping board, kettle, teapot, pan, cup. See you later!
Akşamüstü programımızın sonuna geldik. Umarım etkinlikleri yaparken çok eğlenmişsinizdir. O yüzden etkinliklerinizi bol bol bitirip yarın için hazırlanmaya ne dersiniz? O yüzden şimdi size hoşça kalın diyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.